Biz modaya uyarız, moda da bize. Kendimiz seçer, kendimize benzetiriz. Olayımız budur işte. Budur işte. 7'den 17'ye tarz peşindeyiz. Odada moda ikonumuz belli ona. Genç odamız. Bu bizim modumuz işte moda, biz buyuz. Biz buyuz. Bu bizim modumuz işte moda, biz buyuz. Biz buyuz. Belli ona.
Selim abi uyudu galiba. Yavaştan uzayalım buradan. Ellerimiz kollarımız bağlı. Ara gidecek diye ne internete girebiliyoruz, ne SMS atabiliyoruz arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar, meditasyondaki en büyük ana kural gözler kapalıyken kulakların açık olmasıdır. Siz benim hakkımda mı konuşuyorsunuz?
Yok abi, estağfurullah.
<laughs> Jesse kim bilelim? Jesse kim bilelim? Sakin sakin doğayı dinleyelim. Kapatın gözlerinizi.
Selim abi!
Ne?
Kırmızı!
Tatil yapacağız diye dünyadan kopmayın. Vodafone'un dört dörtlük yaz kampanyasında 30 lira yükleyin, her yöne 100 dakika, 100 SMS, 100 MMS ve 100 megabayt internet kazanın.
Biraz sağa kayalım abi. Evet, sola doğru hafif. Tamam. Gölge et, başka insan istemem.
Şimdi tek yapmanız gereken telefonu kaldırmak, doya doya konuşmak. Çünkü Haziran ayı sonuna kadar akşam 7'den sabah 7'ye evden konuşmak bedava. Türk Telekom'dan herkese. Evden konuşun, bedava konuşun.
Tam işi büyütmeyi düşünüyordum.
Tam 12 ay vadeli 0.85 faizli taksitli ticari kredi.
Tam istediğim gibi.
KOBİ'lerin gücü tam, desteği tam. Vakıfbank'tan.
Anne biz geldik. Of pastaya bak oley.
Dondurmalı pastanın en lezzetlisi. Anne elinden çıkmış gibi özenli, besleyici. Ülker Golf'ten Maxima dondurmalı rulo pasta. Dilediğiniz an servise hazır.
0.99'a ne alınır?
0.99'a ne alınır?
Ayşe'nin dudaklarındaki o küçük gülümsemenin 20. saniyesi. Sema ile Can'ın yeni bir hayata evet demelerinin 20. saati. Kalbimizin birlikte çarpmasının 20. yılı. Türkiye'nin dondurmacısı Algida 20 yaşında.
Bizi de anla Osman amca. Vitamin mi oynarsın Osman amca? Bunlar süper lezzetli, tam bizlik.
Tamam anladım da bunlar domestik meyveler.
Tıpkısının aynısıymış ya.
Pilav oldu mu anneciğim?
Oldu da tavuğu bulamadım.
Anneciğim tavuk burada. Yani pilavda.
Pilavda gerçek tavuk lezzeti arayanlara yenilenen tadıyla Knorr tavuk bulyon.
Kartdor'dan çikolata tutkunlarına. Çikolata parçalarıyla nefis dondurmanın muhteşem uyumu. Cömertliğin tadına Kartdor'la varın.
Ayak kokusuna son. Ayak kokusu problemine yapılan araştırmalar neticesinde bakterilerin neden olduğu anlaşılmıştır. Bakteriler ayağa temas ederek gözenekleri tıkamakta ve normal ayak florasını bozarak yayılmakta ve zaman içinde dayanılmaz kokulara neden olmaktadır. Ayak kokusu kişide özgüven kaybı, psikolojik sorunlar, dermatolojik rahatsızlıklar, toplumdan soyutlanma, arkadaş çevresinden uzaklaşma gibi çeşitli sorunlara neden olmaktadır. Foodcare ayak kokusu probleminden 24 saat içinde kurtulmanızı sağlıyor.
Bizim yaptığımız iş terlemenin çok doğal bir fonksiyon olduğunu unutmadan terleme devam ederken koku yapan bakterileri yok etmek.
Gittiğim yerde ayakkabılarımı çıkaramıyordum. Eşim bile benden uzaklaşmıştı. Artık problem yok.
Eşimle ben mutluluğu tekrar yakaladık.
İritasyon testleri Hacettepe Üniversitesi tarafından yapılmış Foodcare ayak kremi 24 saatte yan etkisi olmadan ayak kokusu problemine çözüm getiriyor.
Alın kullanın, yarın göreceksiniz. 24 saat sonra hiçbir kokunun kalmadığını göreceksiniz.
Hemen şimdi arayın, ayak kokusundan hem siz hem de çevreniz kurtulsun.
Arkadaşlar anladık değil mi? Lungo budur. Lungo sadece 1 lira. Ve buraya dikkat. Lungo kapaklarının altında milyonlarca dondurma bedava. Ülker Golf'ten Lungo.
Aklımdasın aklımda, aklımda ne varsa hayatımda.
Tatil için aklınızda neresi varsa turistik. 0.89'dan başlayan faizler, 60 aya varan vadelerle 50 bin liraya kadar Vakıfbank'tan tatil kredisi turistik.
Aklımda ne varsa Vakıfbank'la.
Avea'dan kamuya duyurulur. Şimdi Nokia E71 kamu çalışanlarına özel ayda sadece 29 liraya Avea'da. Üstelik 24 ay faturanızdan ödeme avantajıyla. Siz de Avea'ya geçin, siz de kazanın.
Uyurken 39, duşta 63. Günde yaklaşık 100 tel saçınız dökülüyor. Üstelik birçoğu da yıpranıp zayıflıyor. Ama artık Bioblas var. Yeni Bioblas onarıcı ve canlandırıcı şampuan, fitokeratinli içeriğiyle günlük kullanımda zayıflamış saç köklerini besleyerek saç dökülmesini engeller. Bioblas, saç dökülmesine karşı uzman.
Medipol, sağlıcakla.
İpek'ten yeni ışıltılar, modern çizgiler, huzur dolu, sizin olmaya hazır. İpeksi bir mutluluk için İpek Mobilya.
Kütahya Porselen 40. yılını hediyelerle kutluyor. Şimdi bu yemek takımını, çatal bıçak takımını ve kahvaltı takımını 1294 liraya alın. Bu yemek takımı hediyeniz olsun. Bekliyoruz.